Tarım Bakanlığı balığı tutmayı yasaklamış. Geçen jandarma geldi. İsrail sazanı olduğu gibi atmışlar buraya. En tehlikeli balıklardan birisi. Al, bu da aynı. Hollanda sarısı kadife diye geçer. Bu alabalık yumurtalarını falan yer. Tamamen gereksiz bir balık. Gördüğünüz gibi. Bir de İsrail sazanı var. O daha tehlikeli. Kıvıl kıvıl bak. Hemen göstereyim sana. Şöyle attığımız zaman birazdan hepsi toplanır. Bunlar tamamen yasaklı balık. Yani bunların Türkiye iç sularında atılması yasak. Taşınması yasak.
Bu balık türleri ne tür abi bunlar?
Ya bunlar istilacı. Yani diğer balıkların yumurtasıyla geçinen asalak balık.
Peki zarar veriyor mu abi bu bölge?
Ya veriyor tabii ki. Veriyor.
Nasıl zararlar veriyor?
Ya işte öbür türleri ortadan kaldırıyor. Alabalık, normal sazan onların yumurtasıyla besleniyor.
Ama yetkililer bunu bırakmış buraya.
Ya işte yetkili olsa zaten <laughs> bizim derdimiz o. Orada da yetkili yok. Ya şu hale bakar mısın? İşte market yok, bilmem ne yok. Yetkili olsa böyle mi olur?
Bu balıklar o zaman ekosistemi mahvediyor abi. Doğru mu?
Ekosistemin tam birinci düşmanı. Yani bu şey tescilli. Öyle biz kafadan konuşmuyoruz. Ya gerçek bunlar. Yani şu balığın aynısının Abant'ta olduğunu düşünsene. Bitti. Ekosistem bitti. Burada yoktu bu. Bu 3-4 senelik şey. Şunlar falan. Zamanında vardı da bu o kadar şey değildi. Yine ama bu İsrail sazanı tamamen şey zararlının ötesinde. Sistem düşmanı ya.
Diğer balıkları mı yiyor abi?
Yumurtalarını yiyor.
Diğer balıkların yumurta.
Mesela alabalık var burada. Şimdi alabalık kalmaz. Yani bu saatten sonra o iş bitti. Sazan normal bu ekonomik değeri olan balıklar bunlar. O da bitti.
Evet, o zaman diğer balıkların yumurtalarını yiyor ve üremelerini sağlıyor.
Üstü onun üremelerini engelleyip kendileri ürüyor. Bu kez şeyi sarıyor yani. Burayı gölü istila ediyor. İstilacı balık işte adı üstünde zaten o şekilde geçiyor.